Biz de müminiz diyerek bizi kandırmak istiyorlarmış bizi. وَمَا يَخْدَعُونَ اِلَّا أَنْفُسَهُمْ. Halbuki onlar münafıklık yapıyorlar, yalnız kendilerini aldatıyorlar. Ne Allah'ı haşa kandırabilirler, ne de müminleri aldatabilirler. Hakiki ve şuurlu mümin onlara aldanmaz, onların münafık olduklarını bilir. Cümlede anlaşılmayan bir yer var mı?
Bilenler de bilmeyenleri uyarır mı hocam?
Herhalde ya. Herhalde ya.
Zuhurattv2'den uyarır.
<laughs>
Tefsiri yazar uyarır.
Hakiki ve şuurlu mümin onlara aldanmaz, onların münafık olduklarını bilir. Söylemez ayrı mesele. Bilir, bilir. Diyorsun. Bilir. Ben Molla Muhammed'le tanıştığım zaman onun yanındaki sol tarafındaki oturan adamı zaten tanıyordum. Biliyordum. <laughs> Çok yakınındaki birkaç kişiye söyledim. O kadar yani. İkaz ettim yani. Buna dikkat edin dedim yani. O kadar. En sonunda kabak gibi çıktı adam. Elinden yayın evini alana kadar ama göbeğimi çatladı. <laughs> O ne için nifak yapmıştı? Bizi kandırmak için. Aynı tuzağa düştü. Onun karşısındaki ondan göz açık çıktı. Eşek gibi yayın evini vermek zorunda kaldı. Bu maceralar yazıldığı zaman güzel bir roman olacak Allah'ın izniyle. <laughs>
Bize magazin lazım.
Nasıl 20 sene birbirinde oynadık. 20 sene. Bile bile yani. Ben biliyorum ben adamı. 20 sene oynadık birbirimizle. Ama son gülen onlar olmadı. İnşallah asıl son gülmeyi mahşerde göreceğiz. Ve mâ yahda'ûne illâ enfusehum. Allah diyor ki hey, beni ve müminleri kandıracağınızı mı zannediyorsunuz? Halbuki onlar münafıklık yapıyorlar, yalnız kendilerini aldatıyorlar. Ne Allah'ı haşa kandırabilirler,